En çok kalabalık içinde yalnız kalırız. En tok sofrada kürdan koyacak yer bulamadığımız zamandır. En büyüğümüz en küçüğümüzü ayağıyla ezdiği zaman var olur ve en küçüğümüz sağ kolunu vermeye hazır olduğunda büyür. En güvenlisi onun kollarıdır. Aşk en güvensizi yine onun kolları olduğu zamana verilen addır. Aşk. Aşk. En sabırlımız dişlerini döker, en sabırsız olan masaya parmaklarını vurur. En inançlımız aynaya bakmazken aslında yokuz diye bağıranımız düşeni havada yakalar koltuk altından. Körlerimiz görür, görlerimiz körmez bile. Sahiplerimiz ipimizi bırakırken özgürlük için öldürenler, özgürlük için ölenlerin mezarına tükürür. En cesaretlimiz zırhlar giyerken en cesaretsiz olanımız incecik bir ağacın arkasına saklanır. En çok bağıranın yanına koşarız, en sessiz duranımızın canı daha çok yanar, bilmeyiz. En çok sessizlikte duyarız, en sağırımız en çok konuşanımızdır. Azı karar diyenin hep yastığının altı doludur. Avucundakini başkasının avucuna koyanın elleri kanar. Enler boylara, boylar enlere. Görlerimiz kör, körlerimiz güler, ken ben çok sıkılıyorum.